Burada bir ulusal veya bir uluslararası kanalda olması gereken cihazlar, sistem neyse hepsi burada var.
Yunus Emre Enstitüsü öncülüğünde yürütülen proje kapsamında Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi ve Güzel Sanatlar Fakültesi tarafından 15 Suriyeli'ye gazetecilik eğitimi veriliyor.
Selçuk Üniversitesi ile gazetecilerin eğitimi adını verdiğimiz bir program düzenledik. Bu programın ilk basamağı 8, 9, 10 Ağustos'ta Azez'de, 15, 16, 17 Ağustos'ta Konya'da gerçekleştirildi. Ve bu bağlamda bugün de bölgenin en büyük yerel medya gruplarından birisi olan KONTV'yi ziyaret ettik.
Medya sektörüne dair sorulara cevap arayan Suriyeli gazeteciler KONTV'yi ziyaret etti.
Gazetecileri bilgilendirmeye ve eğitim vermeye çalıştık. Bu çok önemli çünkü bölge oldukça hassas bir bölge. Türkiye orada hem kendi güvenliğini, sınır güvenliğini sağlamak hem de Suriye halkının, savaştan muzdarip olan Suriye halkının daha iyi şartlarda yaşaması için elinden geleni yapıyor. Bu faaliyetlerde iki halk arasında bir köprü vazifesi görmesi için son derece önemli.
Haber merkezi, stüdyolar ve rejiyi gezen gazeteciler ANMEK binası önünde hatıra fotoğrafı çektirdi.